Evet değerli misafirler. Öncelikle ben Deniz Karadeniz Kemance Şov Miraç Çakmakçı. Herkese hoş geldin der. Gelin ve damat beye ömür boyu mutluluklar temenni ediyoruz. Karadeniz usulü kuvvetli yeni bir alkış olsun bakalım. Evet, güzel bir düğün olacak. Düğünden düğüne gidiyoruz. Evlenen evlenene, şimdi de yakışıklı genç kardeşimizin düğünündeyiz, hemşerim. Kemence'ye başlamazdan önce bizim Temel Fadime'ye değil, ula Fadime. Ne oldu Temel? Sakın ola diyor fazla su içme. Niye Temel? Ya fazla su içme, çocuk yüzme bilmeyi sonra boğulur da. Kuvvetli bir alkış alalım. Çok fikralar var. Bu arada Ofliyani'ye de sevgiler gönderiyoruz. Değerli misafirler, yayınlarımız TV arşivinden izlenecek, arkadaşımıza çektiriyoruz. Kaskar'da TV'de de programdayız. Sözü de fazla uzatmıyorum. Gelin hanım Denizli'dir değil mi? Evet. İyi yere enişte oldun. Yani gelin oldun. Zaten Türkiye'nin insanları hepsi birbirinden değerli ama Rizeli de başkadır yani. <laughs> Öyle değil mi? <laughs> Tabii işin esprisi. Önemli olan kişinin insan olması. Ben şunu diyorum uşaklar, kilo sorunu olan, derdi, sıkıntısı, borcu, harcı olan horona oynamaya yan geçsin. Herkes horona ona göre. Evet hocam, hadi bakalım başlıyoruz. Yansın Kavacık uşaklar. Başında kara kuşu oldu güvercin kuşu, başında kara kuşu oldu güvercin kuş. Başkaları anlamaz bu damatın işi, başkaları anlamaz bu damatın işi. Davdağın aynası duman da uyası, davdağın aynası duman da uyası. Rize'nin güzelleri başımın belası, Denizli güzeller helal olsun yaşa. Konuşurken diline baldan maşa gedanlar, konuşurken diline baldan maşa gedan. Benim çektiklerimi sevdali olanlar, benim çektiklerimi sevdali olanlar. Dağdağın aynası, duman da uyası, dağdağın aynası, Duman oynasın, Karadeniz güzeli başımı belası. Karadeniz güzel, helal olsun. Damat ve gelin hanımı horona oturmak yok. Hadi damat bey. Helal olsun delikanlı. Sevdaya akilene sevdalılar verme, sevdaya akilene sevdalılar verme. Ayırma sevenleri yalan duya yedem. Sevenleri ayırma yalan duya yedem. Damda un aynası dumanda oynasın. Damda un aynası dumanda oynasın. Sivas'ın güzelleri başımın belası. Erzurum güzel. Helal olsun yaşa Orçun kardeşim. Sevdaya akilene sevdalılar verme, sevdaya akilene sevdalılar verme. Ayırma sevenleri yalan duya yedem. Sevenleri ayırma yalan duya yedem. Damda un aynası dumanda oynasın. Damda un aynası dumanda oynasın. Giresun güzelleri başımın belası. Trabzon güzelleri başımın belası. Uşaklar gelin hanımı da horun alın hadi bakalım. Sevduğum ben ferenin düğmeleri karadı. Sana sevdaları yüreklerim yaradı. Sevduğum kuşa onun püskülü ben olayım. Banya paradı gibi yanağına koy. Sevduğum ben fenerin düğmeleri karadı. Sana sevdaları yüreklerim yaradı. Sevduğum kuşa onun püskülü ben olayım. Banya paradı gibi. Haydi helal olsun. Sevduğum güzel olmuş karı gözü. Uy bana da gidelim kaçalım bir yere. Sevduğum aşkımı sana diyecekler. Kız seni Doğum alem seni. Sevduğum güzelim eşek görünmesi. Huy bana da gidelim kaçalım yer. Sevduğum aşkımız arası diyecekler. Kız seni sevduğuma alem sen diyecek. Uşaklar herkes horona.
Oğlum kendi telefonunla çeksene.
Sevduğum köylü kızı köyde geçirir yazı kaçam. Oluşurum onunla bazı bazı. Sevduğum gelir pamuk pamuk pamuk. Kavuştur artık bizi yeni görüyor. Sevduğum köylü kızı köyde geçirir yaz. Kaçamak oluşurum onunla bazı bazı. Sevduğum gelir pamuk pamuk pamuk. Kavuştur artık bizi yeni görüyor. Uşaklar hiç merak etmeyin. Daha çok kızlanacağız az sonra. Sevduğum senin aşkın içerimde yaralı. Babanı kandırırsan bilsin işte tamamdır. Sevduğum bu halimiz ne olacak olacak. Aşkımızın sonunda kaderler kırılacak. Sevduğum senin aşkın içerimde yaralı. Babanı kandırırsan bilsin işte tamamdır. Sevduğum bu halimiz ne olacak olacak. Aşkımızın sonunda kaderler kırılacak. Evet uşaklar. Evet. Yayına işlem alıyorsun. Şimdi işlem alıyorsun. Şimdi tekneye geçiyoruz. Hiç bozmuyorsunuz. Hocam 167. Hadi bakalım uçalım bakalım.
Duraklat mı diyeyim?